Evet gençler, hazır mıyız?
Hazır ya.
Ha? Efe tatlı bitmemiş, hadi hızlıca tatlını ye. Arabada 24 saat çekeceğiz. Eşyalarımızı hazırlamamız gerekiyor. Arkayı, bagajı kocaman bir yatak yapacağız. Örtü mörtü her şeyi alıp götüreceğiz, anlaştık mı?
Evet, şunu da götürecek miyiz?
Ne? Neyi? Yok anneciğim, onu götüremeyiz ama şey
Hani şöyle alırız. Ben böyle taşırım bunu götür.
Olmaz annem, arabada böyle onu sonra ne yapacağız? Geri yukarı taşımak zorunda kalacağız. Arabada bırakacağımız şeyler olacak artık. Hemen tatlını bitir, ben sizin eşyalarınızı hazırlıyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Montunu giy hemen sen Emir. Anneciğim gel sen de hemen montunu giyeceğiz. Koş koş. Hadi annem hadi, geç kaldık. Geç kaldığımızı söyleyeyim mi? Otoparka geç kaldık. Tamam hadi bakalım gidebiliriz. Yürüyün bakalım. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ha? Niye gitmiyoruz?
Niye gitmiyor? Heh.
Hah, gidiyoruz.
Geç kapanıyor biraz.
Efe 24 saat arabada geçireceksiniz.
Emir zıplama zıplama.
Çok heyecanlı.
24 saat uyuyacağım.
Uyursan eğer eve gideceğiz. Biliyorsun değil mi? Ha?
Gece 1'de ne yapacağız?
Emi, uyursanız eve gideriz.
Gece 1'de ne yapacağız?
Uyumayacaksınız. Yapacak bir şey yok.
Sabaha kadar.
Evet. Uyursanız eve döneceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Yürüyün yürüyün. Çık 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 çık.
Söylemedim.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Efe, abur cubur bir şeyler aldın mı? Almadın mı? Kesin bu gece o zaman 24 saat sürmeyecek gibi ama biz gene de bir yataklarımızı falan kuralım biz ama yine de.
26 saat sürecek. Komple uyuyacağım ben.
Ha?
Komple uyuyacağım.
Hadi bakalım. Abisi elini tut, lavlara basmayın.
Emir zaten lavdan geliyor komple.
<laughs> Dikkat edin, arabaya gidiyoruz şimdi. Emir yavaş.
Anne sen
Annem yavaş düşersin.
basıyorsun.
Ha? Lavlara basma, yanarsın. Yerde lav var. Gel kenara gel, bekleyelim. Şimdi yatağı hazırlıyoruz güzelce. Gelin kenara. Gelin gelin kenara gelin. Gel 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 gel. Açıl susam açıl.
Girişimizi yapıyoruz. Ya. Arkadaşlar burası yatak.
Ha?
Burası bu.
Hayır, buraya şimdi yatak yapacağız. Hazırsınız değil mi?
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun? Bekleyin, bakın yatak oldu burası. Şimdi hazırlıyoruz. Heh, baba bize yardım edecek. Şimdi. Tamam. Şu Efe bu yastıkları tut bakalım. Sen de dursun. Tamam.
Atıyorum.
Yastıkları atabilirsin. Hadi bakalım oturun, ayakkabılar da çıksın. Yatağınız hazır. Bir de örtünüzü çıkaralım. Tamam. Kapan susam kapan. Hazır mısınız? Montunu da çıkar anneciğim.
Efe hayırdır, keyiflerdesin. Ha? Üstünüzü örtmeyin hemen. Çünkü çok soğuk değil.
Tamam. Tamam, benim yerim belli oldu. Bu sadece bu pozisyonda duracağım ben.
Tamam. Herkes yastığını seçti mi?
Evet, bu her zaman
Montları verin buraya. O montu da ver.
bende kalsın.
Annem örtünüz var.
Ben
Heh.
nasıl yatacağım anne buraya?
Tamam annem yat. Abisi ona da yer ver. Tamam. Kapatıyorum. <laughs> Merhaba. Hazır mıyız?
Evet, ben sadece böyle duruyorum.
Evet.
Sen sadece öyle mi?
Ben böyle duruyorum anne.
Tamam süper değil mi işte? Örtünüz nerede üstünüze üşürseniz diye?
Burada.
Ha?
Şurada. Kırmızı ama şu an üşümüyorum ben.
Keyfiniz yerinde.
Evet.
Aa, ben gidiyorum.
Dikkat edin. Yokuş çıkıyoruz. Lavların üstünden çıkıyoruz.
Anne.
Ha?
Sonunda göremiyorum.
<laughs> Bir şey yok ki oğlum zaten. Gidiyoruz işte gayet de. Efe bak nereden geçiyoruz. Ha? <laughs> Gördün mü? Karagümrük. Bakın ne buldum. Abur cubur almamışsınız ama ben bir şey buldum. De bir tane. Duydunuz mu?
Dedik.
İlk alan kapı.
İlk alan ama abisi o ne yapacak peki?
Hayır.
Tamam, Emir alsın.
Ama sen ne yapacaksın o zaman? Bence paylaşın bunu. Ne dersiniz?
Tamam. Emir bunu bence geceye doğru yeriz. Zaten uyumayacağız ya.
Emir hemen yeme evet.
Sen oburluk yaparsın.
Yani gene olmadı.
Hepsini ağzına atarım.
Olmadı bir benzinlik falan bulursak orada dururuz oradan. Aa belki Opet görürsek 12 lira alırız.
Onigiri.
<laughs> Baba Opet görürsem durduracağım, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin. Emir ne oldu oğlum? Çikolatayı mı istedin? Tamam abisi ver çikolatayı Emir'e ver.
Hayır, zorda kaldığında yiyeceğiz.
Efe o şu an çok zorda kalmış gibi <laughs> hissediyor kendini.
Ya!
Ver abisi ver, bir şey olmaz.
Ayıcık bomboyu.
Heh.
Ama ha.
Afiyet olsun anneciğim. Efe gerçekten yiyor. Ver abin açar sana. Paylaş ama Emir'e.
Aa, bozulmuş.
Ne oldu? Nasıl bozulmuş? Ver bakayım.
Çok değişik bir şey olmuş.
Aa dur bakayım. Emir bu çikolata bozulmuş oğlum. Emir.
Emir 2020 tarihindeki çikolatayı mı yiyeceğim?
Emir bir şey diyeceğim, bana bir bak. Bir dakika bak, bulursam alacağım ben şimdi sana tekrar, tamam mı?
Gözleri parladı.
Merak <laughs> etme. Gidelim, yolda görürsek alacağız.
Emir zorda.
Evet, orada kaldım. Masada kalmış.
<laughs> Efe uyuma, kalk. Yatmak yasak.
Bana dostu düşmanı güldürecek. Söyledim sana şansını zorlama, uğurlar olsun. Söyledim
Emir hala enerjim bitmedi abi, uyudu.
uğurlar olsun.
Efe, Emir uyumuşlar. Bizim arabadaki serüven burada bitti. Çocukları alıp eve çık. Uyandın mı anneciğim sen? Hadi gel bakalım. Gel, gel ayakkabıları giyelim.
Eyvallah abi.
Abiyi de uyandır Efe. Efe, anneciğim. Hadi gel gel kalk. Efe kalk annem, kalk hadi. Geldik gel. Eve gidelim, burada uyumayın. Hadi yürüyün bakalım. Gelin. Anneciğim ikiniz de uyudunuz. Uyandınız arabada. Ne oldu? Ne anneciğim? Tamam annem, apareyi daha yeni taktın ya, ondan kaynaklı. Geçecek, merak etme. Şimdi bir de uykun da var ya biraz, onun da etkisi var. Hemen gideriz yatağa yatarız, tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Gidelim. Hadi bakalım. Geçin. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Evimize geldik. Tuvalet sırası mı bekliyorsun? Ha? Şimdi abi çıkacak, bekleyelim. Abisi biraz çabuk çık, tamam mı? Kızdı bize, kızdı. Şimdi çıkıyor. Bak abi çıktı. Sen geç yatağına annem. Gözlükleri çıkar, çoraplarını da çıkar Efe, unutma. Hadi anneciğim gelsene, bitmedi mi? Heh, bitti mi? Hadi gel bakalım yatağına sen de. Çorapları çıkar. Hı. Efe'ye bak, Efe uyudu bile. <laughs> Çıkar annem çoraplarını. Aferin. Yardım edeyim mi? Tamam. Yardım edeyim ben sana. Çoraplar çıksın. Ayaklar rahat etsin. Değil mi? Ha? Etsin mi? Heh. Al bakalım battaniyeni de. Ha. Aç bakalım üstüne. Hoppala. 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 <laughs> Tamam. Tatlı rüyalar anneciğim. Sizi seviyorum. Su da getireyim mi? Tamam bekle. Al bakalım bir de suyunu iç. Hmm. Efe su içecek mi anneciğim? Ha? Tamam. Heh. Bizim arabada 24 saat burada son bulur. İyi uykular. Bay bay.